Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün Düzce için 100 proje kitabında yer alan vaatlerden biri daha hayata geçti. Başkan Özlü ve Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık'ın üzerinde titizlikle çalıştıkları Düzce Gümrük Müdürlüğü 17 Ekim 2024 tarihli bakanlık onayıyla resmen kuruldu. Özlü ve Bıyık müjdeli haberi ortak basın açıklamasıyla kamuoyuna duyurdu. Gümrük Müdürlüğü'nün kurulmasıyla ilgili Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü yaptığı açıklamada,
Sevgili Düzceliler, son 6 aydır yaptığımız, müştereken yaptığımız çalışmalar sayesinde Düzce İl Gümrük Müdürlüğü kurulmuş bulunuyor. Düzce'nin 2 milyar dolar civarında ihracatı var ve yine Düzce'de 5 OSB var bildiğiniz gibi. Düzce bir sanayi şehri olma yolunda adım adım ilerliyor. Bunun bir gereği olarak Gümrük Müdürlüğü kurulması ihtiyacı vardı. Gümrük Müdürlüğü hukuken kurulmuş oldu. Gümrük Müdürlüğü için belediyemizin şu anda showroom olarak kullandığı D100 Karayolu kenarındaki bir binası var. Oraya tahsis ediyoruz. Ve yine bu çerçevede Düzce Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanı Sayın Orhan Yılmaz'a da çok çok teşekkür ediyoruz. Geçici bir süre Taşıyıcılar Kooperatifi alanında Gümrük Müdürlüğü hizmet görecek. Ve yine projelerimiz arasında yer alan Düzce'ye bir tır parkı kazandırılması projemiz var. Bunun da tapu işlemlerini tamamladık. Yine küçük sanayi sitesinin arka bölgesinde kalan bir alanda hazineye ait yaklaşık 400 dönüm bir arazinin tapularını çıkardık. Buradan 50 dönümlük bir araziyi tır parkı ve Gümrük Müdürlüğü kalıcı yerleşkesi olarak ilan edeceğiz. Bu çalışmalar biliyorsunuz uzun zamandır yürütüldü. Bizden önceki arkadaşlar da bu konuda çalışmalarda bulundular. Onlara da Erdoğan Bey'le birlikte çok çok teşekkür ediyoruz. Ama bugün gerçekten Düzce'nin bir eksiği giderilmiş oldu. Bütün bu çalışmalarda gelen Ankara'dan davet ettiğimiz daire başkanları, genel müdürler ve Sayın Bakanımız Ömer Bolat'la bizzat yaptığımız görüşmeler sonucunda bu noktaya geldik. Ben Sayın Bakanımız Ömer Bolat Bey'e de bu vesileyle şükranlarımı sunuyorum. Gelen daire başkanlarımıza sunumların yapılması, onların ikna edilmesi noktasında Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız ve onun ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Düzce'mize hayırlı olsun. Bu arada şunu da ifade edeyim. Bizim bir projeler kitabımız var seçimlerden önce hazırladığımız. Orada da 37 nolu proje olarak Düzce Gümrük Müdürlüğü kurulması yer almış. Yine 38. proje olarak Düzce Tır Parkı ve Lojistik Merkezi kurulması yer almış. Gümrük Müdürlüğü'nü kurduk. Şu anda Tır Parkı kurulması noktasındayız. Bu şekilde de 100 projemizi adım adım tamamlıyoruz. Düzce'mize hayırlı olsun.
Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Bıyık yaptığı açıklamada başta Doktor Faruk Özlü olmak üzere destek veren herkese teşekkür etti. Bıyık şu ifadeleri kullandı.
Çok şükür bugün çok mutlu bir günü yaşıyoruz. Düzce Gümrük Müdürlüğü 17.10.2024 tarihli Bakanlığımızın onayıyla kurulmuştur. Düzce için gerçekten son 20 yılın en önemli konusu Gümrük Müdürlüğü'ydü. Çünkü gelişen bir sanayi şehri olmaya başladı Düzce. Gümrük temel ihtiyaçlardan bir tanesiydi. Bunu da Sayın Bakanımızın önderliğinde 17.10.2024 tarihi itibarıyla almış olduk. Kendilerine tekrar Düzce Ticaret ve Sanayi Odası adına, tüm ihracat yapan firmalarımız adına şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. Hayırlı uğurlu olsun.